Şu gördüğünüz kişi, bakın, şu kavga ettiğiniz kişi var ya, onu affedeyim diye. G S hangi takımsın? G S ben be, ben F B'liyim diye video at. Arkadaşlar ben F B'yi de tutuyorum. <laughs> Adamı dolandırdım, ben F B'yi de Ben F B'liyim zaten. Dur yazalım. Arkadaşlar çekersem daha iyiydi. Ben zaten F B gibi G S. Arkadaşlar ben F B'liyim diyebilirim arkadaşlar, çünkü ben F B ve G S'yi tutuyorum. Fenerbahçe ve G S G S'yi tutuyorum. Bunu bilmiyordu. Dolandırıldın. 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 Bu arada söyleme hakkım bitti. Sana bu videoda söylüyorum. Ben Adam dolandırıldı. Adam dolandırıldı. Oley. Hadi kapatıyorum. Bye.